Bursa'da üretimden pazarlamaya her alanda çiftçinin yanında olan Büyükşehir Belediyesi'nin fide fidan tohum ve ekipman destekleriyle tarım Bursa'nın yükselen değeri haline gelmeye başladı. Tarım Peyzaj AŞ'nin destekleriyle Orhangazi'de kurulan yarı otomizasyonlu yaban mersini ve ahududu bahçelerini gezen Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş, Bursa'nın tarımdaki gücünü daha da artırabilmek için canla başla çalışıyoruz dedi. Bursa'yı depreme karşı dirençli kent haline getirmek için yoğun mesai harcayan Büyükşehir Belediyesi diğer taraftan kaçak yapılaşmayla etkili bir mücadele başlattı. Yıldırım ilçesi sınırlarında nitelikli tarım arazileri üzerine kaçak olarak yapıldığı tespit edilen fabrika binalarının yıkımına başlandı. Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin Osmanlı Saray Mutfağı'nın doğduğu şehir olan Bursa'nın tescilli lezzetlerini dünyaya duyurmak amacıyla bu yıl ikincisini düzenleyeceği Gastronomi Festivali 15-17 Eylül tarihleri arasında Merinos Parkı'nda yapılacak. Yeşil Bursa, Yeşil Gastronomi temasıyla gerçekleştirilecek olan festivalle ilgili konuşan Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş, bu Bursa'nın festivali. Amacımız Osmanlı'ya başkentlik etmiş Bursa'mızın lezzetlerini tanıtmak ve turizme kazandırmak. Bu festivale hep beraber sahip çıkalım, bunu bir çığ misali büyütelim, geliştirelim dedi. Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından bu yıl beşincisi düzenlenen çocuk şenliğine katılan çocuklar yeni eğitim dönemi öncesinde son hafta sonunda bol bol eğlenip moral depoladı. Kral Şakir karakterleriyle çocukların gönlünde taht kuran karikatürist Varol Yaşaroğlu şenlikte küçük hayranlarına kitap imzalarken çocuklar birbirinden farklı etkinliklerle gönüllerince eğlendi.